Efendim tünaydınlar, hepiniz T V dokuzda Hayatın Sesi'ne hoş geldiniz. Yine hafta sonuna geldik. Bugün yine İzmir hem biraz güneşli hem biraz serin. Biz de havaya da ayak uydurmaya çalışıyoruz ama umarım hepinizin haftanın son gününde öğleden sonrası her zamankinden daha mutlu, daha huzurlu, daha sağlıklı geçer. Bugün çok değerli bir konuğum var yine. Hemen size kendisini e, sunmak istiyorum. Nasev Yönetim Danışmanlığı Limited Şirketi kurucu müdürü Sayın Nazmiye Fişenkçi bizlerle birlikte. Hoş geldiniz Nazmiye Hanımcığım.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler iyisiniz.
Teşekkürler. Manisa nasıldı? Orada hava nasıl?
Manisa buradan biraz daha soğuk.
<laughs> Biraz daha mı soğuk?
Evet, çok az.
Kar oldu mu hiç yakınlarınızda, yakın bölgelerde?
Hayır, hayır, henüz yok ama Spil'de var.
Spil'de var.
Evet.
Bizim de burada sanırım biraz daha e, şey yüksek kesimlerde var.
Yüksek kesimlerde. Evet.
İşte birçok yerde böyle karın güzel keyfi yaşanırken biz de böyle güzel güzel serinliğini ve soğuğunu yaşıyoruz hep birlikte.
Evet.
Ee, tekrar hoş geldiniz diyorum. Ayağınıza, yüreğinize sağlık. Sizi biraz böyle bir kısaca tanıyabilir miyiz? Bizi izleyenler adına sizi birazcık daha tanıyabilir miyiz?
Tabii. Tabii. Ee, Nasev Yönetim Danışmanlığı Limited Şirketi'nin sahibiyim. Ee, Manisa'da bir ofisimiz var, Turgutlu'da bir ofisimiz var, bir de Ankara'da ofisimiz var.
Hı hı.
Ee, bizlerin buradaki asıl hedefi e, devletin vermiş olduğu teşvikler, hibeler, bunları kişilere kullandırmak, köprü olabilmek.
Hı hı. Evet.
Daha çok kadın girişimciler, genç girişimciler, çiftçiler, bunlarla ilgili evet aracı oluyoruz.
Hı hı. O zaman bayağı konuşacağımız konularımız şu an burada mevcut.
Kesinlikle.
Ee, şimdi KOSGEB, önce ondan bahsetmek istiyorum.
Tabii.
Yani e, KOSGEB girişimcilik destekleri. Çünkü şu var, e, biz birçok şeyi ya okuduğumuz işte e, sosyal medya mecralarından, işte izlediğimiz haberlerden görüyoruz, duyuyoruz ve biliyoruz ama gerçekten bazıları ya çok yarım yamalak oluyor ya da biz tam anlamamız gerektiği gibi, yani halkın anlayacağı bir dille aslında anlatılmadığı için bazı şeyler orada çok fazla eksiklerimiz oluyor.
Evet.
Buna ben de dahil olmak üzere. Çünkü benim duyduğum ilk KOSGEB, yanlış hatırlamıyorsam bundan ortalama böyle bir sekiz on yıl öncesinde özellikle kadın girişimcilere maddi destek sağlayıp ilk iki yıl boyunca onlardan ayrılmayacaksınız ve iki yıl sonra küçük cüzi miktarlarla ödenilen e, yardım, yani bir kadın girişimcinin kendini ilerletip büyütmesi için verilen yardım desteğiydi. Mesela ben bir yedi sekiz yıl öncesinden sadece bu kadarını biliyorum ve bakanlığa bağlı olan yerlere KOSGEB desteği olmadığını biliyorum. Şimdi buradan gerisini size bırakıyoruz. <laughs>
Tabii. Ee, yani uzun süre bu şekilde gitti. Hatta KOSGEB dendiği zaman e, öncelikle günümüz maddi zorluklarını da göz önünde bulundurursak e, çok küçük miktarlarda kaldı.
Hı hı.
Ve bununla e, ilgili bir geliştirme programı yapıldı. KOSGEB'de şu anda son olarak yapılan şu. O küçük rakamlar değil artık.
Hı hı.
Bir, eğer yeni girişimciyseniz,
Hı hı.
üzerinize herhangi son üç yıla ait herhangi bir vergi kaydınızın olmaması gerekiyor. İki, eğer ki üzerinize vergi kaydı varsa üç yıllık, maksimum üç yıllık bir vergi kaydı olması gerekiyor.
Hı hı.
Bununla birlikte kişiler imalat sektöründe bir buçuk milyona kadar destek alabiliyor. Ama nasıl bir destek? Bu hibe değil. Önceden yüz bin, iki yüz bin, üç yüz bin liralık hibeler şeklindeydi.
Evet. Hı hı.
İmalat sektöründe alacak olduğunuz makinenin yüzde sekseni kırk iki ay geri ödemesiz, kırk iki ay sonra faizsiz, komisyonsuz bir yıl içerisinde üçer aylık dönemlerde dört taksitte ödemeli destek veriliyor.
Hı. Mesela ben bu detayı hiç bilmiyordum. Şu an ilk defa sizden duymuş oldum.
Evet. Ama bunlarla ilgili de öncelik şu. Yani bu en çok atlanılan konu şu. Ee, burada üzerinize vergi kaydını açmadan önce bir gün öncesine kadar mutlaka online olarak koskeb nokta gov nokta tr'den geleneksel girişimcilik ve ileri girişimcilik belgelerini alması gerekiyor kişilerin.
Hmm, onların da olması gerekiyor.
Evet, mutlaka olması gerekiyor.
Bir de sanırım e, son artık hani kaç yıldır bilmiyorum ama dediğim gibi ben hep aklımda kalanlarla şu an sizinle konuşuyorum. Siz de işin hani en içerisinde ve en iyi bileni olduğunuz için açıkçası çok da hani dur ben de öğreneyim, nasıl olsa size soracağım ve gerçekten doğru bilgiyi, yani bizlerin anlayabileceği şekilde, hani oradaki öyle anlatılan karmaşık e, şeylerle değil, daha net anlaşılabileceği için söylüyorum.
Tabii.
Yüzde seksenini zaten hani e, almıyor, sonrasını belli bir aralıktan sonrasını bölüyor demiştiniz değil mi? Doğru.
Şöyle, sizin <clears throat> alacak olduğunuz makinenin, imalat alacaksınız.
Hı hı.
Bu makinenin yüzde seksenini vereceği için o yüzde sekseni maksimum bir buçuk milyon lira olması gerekiyor.
Hı hı.
Yüzde seksenini size veriyor. Siz bunu kırk iki ay geriye ödemiyorsunuz. kırk iki ay sonra faizsiz, komisyonsuz, dört eşit taksitte bir yıl içerisinde geriye ödüyorsunuz.
Geriye ödeniyor.
Ee, yalnız burada bir e, parantez açalım. Ee, bir buçuk milyona kadar dedik. Eğer otuz yaşından gençse girişimci, kadınsa, gazi ve şehit yakınıysa yüz elli bin lira daha artış oluyor.
Hı hı.
Bu yüz elli bin lira yani bir milyon altı yüz elli bin liraya geliyor.
altı yüz elli.
Şimdi size en çok şöyle bir soru gelir. İmalat sektöründe değilsem KOSGEB bana hiçbir şey vermeyecek mi?
Bana <laughs> vermeyecek mi?
Çünkü son zamanlarda e, hizmet sektörü adı altında e, güzellik merkezleri ya da bir makinayla imalat, mesela en son dün bitirdiğimiz bir e, konu vardı.
Evet.
O da hizmet sektörüne gidiyor. Bir makineye ihtiyaçları yok. E, sepet örgüsü. E, Kütahya Simav'da e, bir bayan arkadaşımız Bir kadın arkadaşımız öncülük ederek oradaki kadınlarımıza sepet örgü yaptırtacaktı.
Hı.
Bunlara destek var mı? Evet var. Ha, tatmin edici mi? O tabii göreceli. Şöyle, e, şahıs açarsa yine aynı şekilde önce belge alınıyor, sonra vergi kaydı açılıyor.
Hı hı.
Şahıs açıyorsa hibe geri ödemesiz e, on bin lira. Eğer limited şirket olarak açacaksa, şirket adını açacaksa yirmi bin lira.
Hı hı.
Kadın ve genç girişimciler olduğu zaman da on bin lira artı üzerine ilave alarak on bin liraya yirmi bin lira da alabilir.
Hı.
Ama bu hibe, geri ödemesiz.
Geri ödemesiz.
Personel desteği de bir yıl sonra personel desteği de almaya başlıyorlar. Hani bunlar sadece imalat sektöründe tabii ki makinalara göre rakamlar yüksek ama hizmet sektörü de küçük de olsa hibe olarak geri ödemesiz destek alabilirler.
Hı. Hı hı. Destek alabiliyorlar. Peki siz şimdi bu konulara çok hakimsiniz. Hani <clears throat> çok içerisindesiniz. Zaten böyle hemen olduğunda duyurularınız ya da hani ulaşılması gereken yerlerle ilgili birçok e, hareketliliği gündeme getiriyorsunuz.
Evet,
Ama şöyle bir şey var. Evet, ben bir kadın girişimci olarak e, işte kırk beş yaşındayım. Bir iş yapmak istiyorum. Mesela hemen şöyle örnek verelim. Biliyorsunuz kalıcı e, oje şu an kadınların en çok hani kullandığı. Böyle bir yer açmak istiyorum. Tamam, KOSGEB'e de o dediğiniz koskeb nokta gov nokta tr'den girdim. Formumu doldurdum. Ee, hani dediğiniz gibi küçük cüzi bir miktardır belki de hani yapacağı destek ya da yardım.
on bin lira.
Ee, orada da okuyayım ama siz şimdi hani bu işi çok bilen e, bir taraftasınız ya. KOSGEB bu formlar doldurulduktan sonra e, destek almayan kişi, almak isteyen kişilere bir eğitim veriyor mu? Yani hani KOSGEB nedir, nasıl destekler verir, ne olur, ne biter gibi bir eğitimleri var mı?
Hemen söyleyeyim. Hemen söyleyeyim. Biraz önce söylediğim belgelendirme adı altında yaklaşık otuz saat kadar süren bir eğitim var orada.
Hı hı. Heh.
O eğitim videolarını izleyerek akabinde gelen soruları cevaplayarak, yanıtlayarak zaten o belgeyi kendileri hak ediyorlar.
Hmm, tamam, okey, tamam.
O, daha önceden bunlar yıllar önce, daha doğrusu pandemiden önce yüz yüze eğitimde on beş günlük kadar bir eğitim verilip sertifika o şekilde veriliyordu.
Hı hı.
Pandemiden sonra online'a döndü. Online'a döndüğü için artık bu şekilde alabiliyorlar.
Çünkü ben duymuştum pandemiden öncesinde, hani şu an online olduğunu bilmiyordum ama pandemiden önce böyle bir eğitim, küçük bir eğitim sisteminin olduğunu, eğitim verildiğini.
Evet, evet.
Çünkü e, ilk başlanılan sistemle şu anki başlayan sistem zaten birbirinden farklı. Hani verilen hibenin miktarı ya da yapılacak olan işin.
Evet.
Şimdi şöyle de bir örnek verebiliriz. Az önce ben kadın olduğumuz için kalıcı oje dedim ama belki de bir kırtasiye, belki de bir yün dükkanı, değil mi? Yani hani bunlar da sonuçta kadın girişimcilerimizin bir seramik atölyesi, yani aklımıza yüz binlerce iş kolu gelebilir bunlarla ilgili.
Tabii. Çok fazla var. Evet, mesela seramik atölyesinde fırın alıyorlar.
Evet.
Ee, yani o fırının, o makinenin yüzde seksenini biraz önce söylediğim gibi destek alabilirler.
Hmm. Yani işte bunlarla ilgili muhte-, yani şunu şuradan o zaman özellikle söyleyelim.
Evet.
Ee, kadın girişimciler özellikle otuz yaş altındaysa ya da kadın ve genç kadın girişimciler birlikte değil mi? Öyle demiştik.
Evet.
Birlikte bir şeyler yapılacaklarsa zaten işin en iyi kısmı Nazmiye Hanım, kendisine Nasev'in in-, şey, Instagram şey, e, hesabından rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Her türlü sorularınızı, e, Ve destekleri zaten sizlere veriyor olacaklardır ama lütfen bizler de artık bunları iyice bir araştıralım.
Kesinlikle.
Çünkü bazen şunu da yaşı- yaşayan e, kişiler olduğunu biliyorum dışarıdan duyduğum kadarıyla. İşte gittik ama olmadı, bizim projemiz onaylanmadı ya da şöyle olmadı, böyle olmadı gibi e, şeyler de gelebiliyor.
Şöyle, şöyle e, Esin Hanım, o nerede takılıyor ben size söyleyeyim. Şimdi e, projeyi verdiğiniz zaman, projeyi verdiğiniz zaman onaylanma sürecinde bir kurula giriyorlar. Kurulda yüz yüze kaldıklarında orada bir heyecan yapıyorlar.
Hı hı.
Aslına bakarsanız ben tüm girişimcilere, bakın genç, olgun hiç fark etmez, yaşı kaç olursa olsun. Öncelikle lütfen bildiğiniz bir işe girin.
Evet.
Yani mutlak surette bir, bildiğiniz işe. İki, önceden mutlaka pazarınızı oluşturun.
Evet. O pazarı oluşturmak zaten
Pazarınızı oluşturun. Çünkü bu pazarı oluşturmanız gerekiyor. Ürünü yani oluşturdunuz, nereye satacaksınız? Size ne şekilde bir dönüş sağlayacak? Eğer bunu sürdürebilecek misiniz? Bunlar çok önemli. Ee, Yüz yüze geldiklerinde de kurulda orada sadece şunu yapsınlar. Gerçekten bu işi biliyorlarsa lütfen bir arkadaşını anlatıyormuş gibi bu işi bildiğini rahatlıkla anlatsınlar.
<laughs>
Tedirgin olmalarına gerek yok.
işte o heyecan, stres, tedirginliğe gerek yok.
Evet, onu çünkü kuruldan da dönen çok oluyor.
Hı.
Evet.
Peki bir şey söyleyeceğim. Benim hali hazırda e, bir iş yerim var.
Evet.
E, işte kadın olarak kurmuş olduğum bir iş yerim var. Üç yıldır da burayı işletiyorum ama bildiğiniz üzere ekonomik sıkıntılar, o bu vesaire, işte iki tane de çalışanım olduğunu varsayarsak böyle bir yerde. Ben bununla ilgili de e, KOSGEB'e gittiğim zaman hani hali hazırda kurulu bir yerim var.
Evet.
Bununla ilgili de destek alabiliyor muyum? Ya da hani bunun birazcık böyle prosedürü biraz daha farklıdır diye düşünüyorum ama yani.
Son üç yıla ait eğer yani maksimum üç yıl içerisinde açmış olduğunuz bir firmaysa, imalat sektöründeyseniz eğer biraz önce söylediğim desteği alabilirsiniz.
Hı hı.
Ama açılış destekli alabileceğiniz hizmet sektöründeyseniz ilk başta sıfırdan açmak gerekiyor.
Hı. Sıfırdan açmak gerekiyor.
Evet, sıfırdan açmak gerekiyor.
Anladım. Anladım. Tamam. Okey. Ee, peki kırsal kalkınma hibeleri. Onlar daha mı farklı hani?
Durumdan çok farklı.
O zaman birazcık ondan da.
KOSGEB'i, KOSGEB'i kenara bırakalım.
<laughs>
Evet, şimdi tarımsal alanda, tarımsal dediğimiz zaman işin içerisine tarımsal da girer, hayvancılık da giriyor.
Hı hı.
Bunlarla birlikte iki koldan, yani iki yerden destek alabilirler. Bunların bir tanesi kırsal kalkınma dediğimiz Tarım Bakanlığı hibeleri.
Hı hı.
İkincisi T K D K İPARD Avrupa Birliği projeleri.
Çok hızlı söylediniz. Az sonra onu soracaktım ama ben biraz daha harfleri <laughs> yavaş söyleyeceğim.
Ben kırsalı anlatacağım size.
Evet.
Ee, aslına bakarsanız ikisinden gitmemin sebebi şöyle, ikisini bir anlatabilirim size.
Hı hı.
Çünkü hem arasındaki farkı da görmüş olacaklar bizi izleyenler.
Çok iyi olur çünkü sonraki sorum dediğim gibi hani T K D K, e, şey İPARD hibeleriyle ilgili olacaktı.
İPARD. Evet. Tarım destekli krediler.
Hem o zaman böyle farklarını anlatalım kırsal, e, hibelerle ilgili ve bu az önce bahsettiğimizle ilgili.
Evet. Hı hı.
Bence çok daha net ve anlaşılır olacak diye düşünüyorum.
Evet.
Sizi bulmuşken sıkıştırıyor gibi olmuyorum değil mi? Burada güzel sohbet ediyoruz karşılıklı.
Hayır, lütfen. <laughs> Lütfen. Hiç sıkıntı değil. Şöyle, e, herkesin ağzında bir İPARD projesi vardır. İPARD projesi çünkü verilen hibeler e, euro bazında ve çok yüksek.
Hı hı.
Ancak bundan iki yıl önceye kadar İPARD projeleri Türkiye'de kırk iki ile veriliyordu. Şimdi seksen bir ile veriliyor.
Hı.
yüzde yetmiş, altmış ile yüzde yetmiş arası bir hibe gerçekleşiyor. Fakat bu proje çok ciddi bir proje ve çok süreci de zor bir proje. Yani sizi zorlayarak geçer.
Hı hı.
Kırsal kalkınma projeleri Tarım Bakanlığı'nın vermiş olduğu projeler yüzde elli. Yüzde ellisi şöyle. Diyor ki yatırımcı mısınız? Evet. Ne yapacağız? Birazdan o maddelere gireceğiz.
Hı hı.
Yüzde ellisi senden, yüzde ellisi benden. Taşın altına ikimiz de el, elimizi koyacağız.
Hı.
Yüzde ellisi sizden, yüzde ellisi bizden olunca hemen şu geliyor akıllara. Sorular sorulara ben çok sık gelen sorular var.
Evet.
Ben tamamlayacağım, ondan sonra mı bu parayı alacağım?
Evet.
Böyle bir şey var. Ben tamamlayacağım.
Şimdi yüzde elli yüzde elli olunca benim cebimde yüzde elli mi olacak?
Evet.
Yüzde elliye gelip hani sizden mi alacağım gibi düşünülüyor o zaman.
Evet. Aslına bakarsanız şöyle bir şey var. Projeniz onaylandıktan sonra onaylanan hibeden avans da alabiliyorsunuz önceden.
Hmm.
Zaten yüzde ellisi sizden, yüzde ellisi bizden.
Hı hı.
Bu şekilde geçiyor. Peki kimler alıyor?
Evet. Önemli soru bu.
Ne yapılması gerekiyor?
<laughs>
Bugün yayınladım. Sayfamdan bakabilirler. Ee, henüz sayfa yayınlanmamış olabilir bugün.
Yine Nasev'in Instagram sayfasından değil mi?
Evet evet orada bugün yayınlanacak.
Evet. Hı hı.
Akşamleyin çıktı çünkü. Yılda bir kez çıkan Kırsal Kalkınma Tarım Bakanlığı'nın hibeleri.
Hmm.
yüzde elli hibe. Şimdi yüzde elli hibede şöyle bir şey yazıyor. Yeni proje, yeni başlangıç projelerinde yirmi milyon T L diye yazar.
Hı hı.
yirmi milyon T L. Kapasite artışları var. Bunlarla da ilgili kapasite artışları var, yenilenen var. on altı milyon, on sekiz milyon diye geçiyor. Şimdi bu yirmi milyonu görüldüğü zaman diyorlar ki yirmi milyon hibe var. Çünkü o şekilde bir başlık öyle.
Evet, yazılan o, başlık o.
Benim sayfama da girdiklerinde başlık öyle çıkacak.
<laughs>
yirmi milyon lira hibe değil.
yirmi milyon lira sizin yapacak olduğunuz işteki maliyeti. Yani bu yirmi milyon maliyetli bir iş kuruyorsak on milyonunu siz koyuyorsunuz, on milyonunu projeyle devletten alıyorsunuz hibe olarak.
Hı hı.
Peki ne yaparsanız alabilirsiniz bunu? Meyve ve sebzenin işlenmesi, kurutulması, dondurulması, paketlenmesi.
Meyve ve sebzenin.
Evet. İki. Büyükbaş ve küçükbaş hayvancılık. İşte seminerlerimizde en çok gelen soru. Hibe almak istiyorum. Peki ne yapacağız? Hayvancılık. Çok güzel. Peki talebiniz nedir? Benim yirmi tane ineğe ihtiyacım var. Hiçbir zaman canlı hayvana destek yok. Hayvancılık destekleri kurulacak olan çiftlik, kesimhane, süt tesisi, bunlara yüzde elli hibe alabilirsiniz.
Ha.
Alabilmeniz için de hayvancılık yaparken üzerinize kayıtlı küpe kaydı olan yirmi beş tane hayvanınızın olması gerekiyor.
Hmm.
Evet. Seralar. Şimdi seralar dediğimiz zaman topraklı ve topraksız seralar var. Topraklı seralar tek kat olmakla birlikte topraksız seralar dört kat. Yani bir ürünü dört katını alabiliyorsunuz.
Dört kat. Hı hı.
Topraklı topraksız seralarda. Bunlarla ilgili yüzde elli yine hibe alabiliyorsunuz. Eskiden GES projeleri, güneş enerji sistemleriyle ilgili de vardı.
Hı hı.
Şimdi güneş enerji sistemleriyle de ilgili bir araziye kuracaksınız.
Hı hı.
Buradan hibe alabiliyorsunuz. Şimdi GES, güneş enerjisi paneli kuracak olduğunuz yerde mutlak surette bir üretim yapıyor olmanız gerekiyor.
Hı. Üretimin içeriği ne bununla ilgili?
Herhangi bir üretim, fabrika, hayvancılık, çiftlik ne varsa bir üretim, o yapmış olduğunuz üretimde bir yıl önce kullanmış olduğunuz elektrik sarfiyatını K V A'sına bakılarak oradan da GES projelerinden yüzde elli destek alabiliyorsunuz.
Hı hı.
Gelen sorulara göre devam edeyim mi?
Evet, vallahi şahane. Bir şey söyleyeyim mi? Ee, gerçekten e, siz anlatmasanız ya da işte sizlerin sosyal medyalarında görmesek ben bu kadar net, bu kadar anlaşılabilir. Ee, çok özür diliyorum. Acaba şeyi sorgularım, okuduğumu mu anlamıyorum <laughs> falan diye sorguladım ama o kadar güzel anlatıyorsunuz, o kadar net anlatıyorsunuz ki inanılmaz keyifli.
Çok küçük. <laughs> Teşekkürler.
Hiç bölmek istemiyorum çünkü e, bizi izleyecek birçok kişinin de bu konuda çok iyi aydınlanacağına eminim. O yüzden hep söz sizde, buyurunuz. Ben aklıma çok bir şey takılırsa sorarım zaten.
Tabii. E, çünkü yüzlerce soru geliyor bize.
Evet.
Bu yüzlerce soruyu e, sizin aracılığınızla cevaplamış da olalım biz. Sera kuracağım.
Üzerime tapulu mal yok. Tapulu bir arsa yok, arazi yok.
Hı hı.
Ne yapabilirim? Tapulu olmasına gerek yok. Sizin olmasına gerek yok. Kiralayabilirsiniz.
İşletebiliriz orayı.
Tabii ki kiralayıp da üzerine sera kurabilirsiniz. En sık yapılacak olan mesela bir de bizi arayıp da ne yapayım? Benim yerim var, ne yapayım? Ne yapabilirsiniz? En fazla, en fazla almış olduğumuz proje zeytinyağı sıkma. Meyvenin pandemiden sonra herkes organik meyve yeme peşinde.
Evet.
Bu meyvenin kurutulup paketlenmesi, sıkma tesisleri çok önemli. Peki, ben bunlarla ilgili çiftlik yapmak, çiftçilik yapamıyorum. Çiftçiliği yapamayacağım. Hayvancılık da bana göre değil çünkü canlı hayvan.
Hı hı.
Sorumluluğu ciddi.
Evet.
E, son zamanlarda da yem fiyatlarından dolayı insanlar hayvancılığı da bırakıyorlar.
Vallahi aynen öyle oluyor.
Evet. Peki, bir şey yapmak istiyorum ama çok da uğraşmayayım deniyorsa aynı şekilde hibelerle soğuk hava deposu kurabilirler.
Hmm. Peki şey olabilir mi? Şu an siz bunu anlatırken aklıma şöyle bir şey geldi. Ee, ben, siz ve Seher Hanım tanıdığınız için onun adını söyleyeyim. Üçümüz de e, kadın girişimciyiz.
Güzel.
Ee, şöyle bir yer açmak istiyoruz. İşte az önce dediğiniz gibi soğuk hava deposu, işte e, meyve sebzeyle ilgili kurutma yeri ve benim de bir tarlam var. Yani üçümüz aslında böyle bir şeye karar verdik ama ben kendi tarlamı kullanacağım.
Tamam.
Ee, Seher Hanım ekim biçim, yani kendi tarlamı vereceğim ya da işte ben aslında orada ekeceğim biçeceğim. Seher Hanım toplayıp kuru meyve sebze ihracatı, sebze de çok kurusu oluyor mu? Oluyor. Patlıcanda, şeyde, domatesde oluyor, hepsinde oluyor yani.
Hepsinin oluyor. Hepsinin oluyor.
Çok e, bereketli bir ülkeyiz bu konuyla ilgili, çok şükür ki.
Evet.
E, bu işi yapıyor. E, yani hani kendisi alıyor, makinelerinde kurutuyor ya da güneşte kurutuyor. Siz de bunun e, işte paketleme, ambalaj ya da daha farklı bir tarafındasınız. E, şimdi şöyle bir şey olabilir mi? Sadece aklıma takıldı, çok merak ediyorum. Ben zaten KOSGEB'ten bununla ilgili bir desteğimi aldım ya da hani e, şeyle ilgili, kırsal kalkınma hibeleriyle ilgili. Çünkü benim bir alanım vardı, işte orayı ektim, biçtim. E, soruyu belki hani tam şey yapamayabilirim ama birazcık belki e, oturabilirse sizde de. Siz e, Seher Hanım da aldı, e, işte kuruttu, onun da kendi yeri var. O da gitti aldı. Sonra siz de en son aşamada, yani üçümüz aslında birbirimizi destekleyen bir iş yapıyoruz. Ben burada başlatıyorum, burada devam ediyor ve burada siz bitiriyorsunuz. Ama üçümüz ayrı yerleriz. Aynı yer değiliz.
Tamam.
Ee, şimdi böyle bir durumda hani işte ben ilk başvurularımı yaptım, KOSGEB'imi aldım. Sonra Seher Hanım geldi, dedi ki ben de o zaman bu işin bu kısmını yapayım. Gitti KOSGEB'ini aldı, değerlendirdi. Siz de en son geldiğinizde dediniz ki konuşuyoruz böyle. Aa bu da böyleymiş. Siz de aynı şekilde kendinize ait şirketinizi kurdunuz. İşte başvurularınızı yaptınız. Hani bu şekilde hem üç kişi birbirini destekliyor ya da KOSGEB'in hayır zaten ben ilk yapılan yere vermişim.
Siz onun devamı olacaksınız için e, böyle bir şey var mı yok mu? Anlatabildim mi ne demek istediğimi?
Anladım, cevaplayayım.
Tamam. <laughs> Çok biraz bir karışarak gitti ama çok hani aklımdaki şeyi tam oturtamamış da olabilirim.
Çok önemli. Bu şekilde aklını karışan çok kişi var çünkü. Şimdi onun yanıtlayayım. Bir defa bu desteklerin hiçbiriyle KOSGEB'in ilgisi yok.
Şeyle, e, kırsal kalkınma hibeleriyle, onun da mı yok?
Bak, bu kırsal kalkınma. KOSGEB'le ilgisi yok bunun.
Tamam. Kırsal kalkınma hibeleriyle ilgili.
Sizin bir tarlanız var. Sizin eğer kırsal kalkınmaya başvuru yapabilmeniz için tarlanız olduğu için bir başvuru yapamazsınız. Mutlaka orada bir tesis kuracağız.
İşlet hı hı.
Tarla sizin.
Tamam.
O tarlada Seher Hanım bir şey yapacak. Kurutma tesisi kuracak.
Hı hı.
Siz ikiniz birliktesiniz. Çünkü sizin sadece arsanın, arazinizin olması size bir şey getirmiyor. Siz ikiniz birlikte, çünkü tesise hibe alabiliyorsunuz siz.
Hı hı. Heh, evet.
Evet, tesise hibe aldınız. Bu tarafta aynı ürünü ben pazarlayacağım. Ben pazarlayacağım onu.
Hı hı.
Sizin ürününüzü pazarlayabilmek adına ben eğer kendi başıma bir şey yapıyor, yapıyorsam üretici olmuyorum. Ben pazarlamacı oluyorum.
Hı, tamam. Şimdi tamam.
Üretici değilim. Ancak siz orada başladınız. Seher Hanım'la ortak oldunuz. Ben geldim sizinle birlikte ortak oldum size.
Hı hı.
Dedik ki bu ürünü burada kuruttuk. Paketlemesini yapalım.
Satışını yapalım. Pazarlamasını yapalım.
Satışını yapalım, pazarlamasını yapalım. Buraya kadar geldik mi? Geldik. Biz bunu kırsal kalkınmadan desteğini aldık. Hibesini aldık.
Hı hı.
Sonra dönüyoruz. Biz bunun satış ve pazarlamasına geçiyoruz. Satış pazarlamasında ne yapacağım? Yurt içi değil, yurt dışı pazarlayacağım. O zaman hem KOSGEB'ten hem de Ticaret Bakanlığı'ndan ihracat destekleri almaya başlıyorum.
Hı.
Firmamı tanıtacağım, fuara gideceğim, yurt dışına çıkacağım. Bunların hepsinin desteklerini de hem KOSGEB hem de Ticaret Sanayi Bakanlığı'ndan alabiliyoruz destekleri.
İşte süper. Tamam. Şu an ben de inanılmaz net oturdu.
Evet, oturdu.
Ben belki çok karışık sordum ama siz yine çok net, çok güzel bir şekilde.
İşte sizin, sizin gibi çok fazla kişinin kafası bunda karışık.
Hı hı.
Ne yapabilirim, ne geliyor bize, ne yapabilirim?
Evet. Evet.
Ha mesela yapmış, kredi çekmiş, onu yapmış, bunu yapmış, bir şekilde bir yere kadar getirmiş. Halbuki bu taraftan kredi çekebilecek hiçbir şey yokmuş. Devletten destek alabilirdi.
Evet. Aslında mutlaka işte o yüzden ne diyoruz? Her zaman yapacağımız her şeyde gerçekten işi bilen birine sormaktan hiçbir zarar gelmeyecek. Yani kulaktan dolma bilgilerle yapmaktansa diyorum ya, ben bile size ilk soruyu soracağım zaman bir sekiz on yıl öncesinde duyduklarımla hani şey yapıyorum, e, ilerliyorum ya da hani bir şey oluşturmaya çalışıyorum burada. Ama lütfen hepimiz konumuz hani ne olursa olsun e, gerçekten bir bilene danıştığımızda çok daha keyifli ilerliyor yani o yolun süreci. En azından o başta o kadar yorulduğumuz ya da boşa vakit harcadığımız zamanlarda e, hiçbirisi çöp olmamış oluyor.
Şöyle aslına bakarsanız en fazla burada kulaktan dolmayla.
Evet.
Çünkü ben seminerlerimde de aynı şeyi anlatırım. Herkes birbirine arkan yoksa Destek alamazsın.
Evet. <laughs> Bir de o var.
Herkesin bir tanıdığı arkan varsa böyle bir cümle geçer.
<laughs> Evet.
Aslına bakarsanız üç ana maddemiz var bizim. Üç tane direğimiz var.
Hı hı.
Eğer yatırımcı doğru yatırımcıysa, proje doğru proje ise, danışman doğruysa alabilir.
Alırım.
Yani dönme, dönmemesi, dönmesi mümkün değil bu işin. Yeter ki doğru olsun.
Aynen öyle. Aynen. O zaman biz bütün doğruları te-, tekrar etmiş oluyorum buradan. Lütfen siz de önemli, dikkatle, özellikle girişim yapmak istiyorsanız ya da bunlarla ilgili en doğru bilgiyi almak istiyorsanız Nasev'in Instagram sitesine girip, e, Nazmiye Hanım'la ya da sizin orada tabii ki ekipte çalışan arkadaşlarınız vardır. Onlardan gerekli tüm doğru, doğru üzerine basa basa söylüyorum ve olması gereken bilgileri zaten fazlasıyla alacaksınızdır diye düşünüyorum. Çok keyifliydi.
Evet.
Süremiz doluyor. <laughs> Süremiz doldu hatta. Sizin başka eklemek istediğiniz, önemli belirtmek istediğiniz bir şey varsa onları da dinleyelim.
Evet. Çok önemli bir şey var. Yatırım teşvik belgesi. Bunu atlamamamız gerekiyor.
Aa evet.
Evet, yatırım teşvik belgesi var. <laughs> Ee, çok önemli. Bu Ticaret ve Sanayi Bakanlığı'ndan alınan bir belge. Çok e, yani hakikaten de abartılacak bir rakamlar değil.
Hı hı.
Ama alınması çok önemli. Herkes alabilir. Yatırım yapacak herkes alabilir. Dört buçuk yıl içerisinde bu belgeyi kullanabilir.
Hı hı.
Bu belge kendisine ne kazandırır? Alacak olduğu makinaların tamamında K D V'den muaftır.
Hı.
O makinenin etrafında çalıştıracağı personelin e, sigorta priminden, işçi priminden muaftır.
Hı hı.
Bölgesel olarak değişiyor. Ben İzmir için konuşuyorum.
Hı hı.
Bankaya gittiği zaman o yatırımla ilgili kredi çekecekse faiz indirimi alır. Gümrük muafiyeti uygulanır. O yüzden e, yatırım teşvik belgesini herhangi bir yatırımda e, yani limited anonim şirket veya şahıs şirketi hiç fark etmez.
Hı hı.
Hepsi alabilirler.
Ne kadar önemli. Lütfen o zaman yatırım teşvik belgesinin de ne kadar önemli olduğunu burada çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Hani üzerine basa basa vurgulamış olduk. Ee, bu konuya da en azından yine dikkat çekmiş olduk. Dediğiniz gibi sanırım herkes zaten bununla ilgili e, yetkili belgeye sahip olabilme hakkına da sahip. En azından avantajlarından, evet, yatırım yapmak isteyen herkes en azından avantajlarının da farkına varmış olacaklar.
Evet, yatırım yapacak herkes. Evet. Kesinlikle.
Çok teşekkür ediyorum. Çok keyifliydi.
Ben teşekkür ederim.
Siz şimdi bu programdan sonra emin olun benim aklıma daha yüzlerce soru gelecek. Biz sizi tekrar böyle burada görmekten çok mutlu olacağız diye düşünüyorum.
Mutlaka. Keyifle.
Çünkü ben şu an daha çok bilgiye sahip oldum.
Hı hı.
Bununla birlikte daha güzel, hani sizin o seminerlerdeki gibi ya da şeylerdeki gibi çok daha keyifli sohbetlerimiz olacağını biliyorum. Çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için, bizimle birlikte olduğunuz için.
Ben teşekkür ederim.
Ee, sizi tekrar görmek istiyoruz tabii ki.
Keyifle gelirim.
Çok sağ olun.
Teşekkürler.
Efendim, Hayatın Sesi'nden bugünlük de bu kadar. Hafta sonunuzun çok mutlu, huzurlu, sağlıklı, mucizelerle ve güzelliklerle geçmesini diliyorum ben de. Şimdi kendinize çok iyi bakın. Pazartesi görüşmek üzere. Hoşça kalın.